Herkese merhaba arkadaşlar. Tahtada bir tane Barış Yayınlarından alınmış bir soru var. Gelin beraber çözelim. Şimdi burada bize bir eşitlik vermiş. Bu ifadenin sonucu nedir diye soruyor. Şimdi ben öncelikle burada payda eşitlersem x eksi bir ile biri çarptığımda bir ile topladığımda x kalacaktır. Bölü x eksi bir şeklinde geldi. Çarpı aynı işlemi burada yaparsam x artı bir ile biri çarptım. Eksi birden çıkarttığımda x bölü x artı bir şeklinde ne yapmış olacak? Gelecektir. Çarpı x var. Buradan bakın yukarıyı ben çarptığım zaman pay kısmını ne olarak gelecek? X küp bölü paydada da x eksi bir x artı bir var. iki kare farkından dolayı x kare eksi bir olarak geldi. Şimdi buradan şuradaki eşitliği kullanacağız. Dikkat ederseniz x kare eksi altı x eksi bir eşittir sıfır olduğundan dolayı ben bu eksi altı x'i karşı tarafa atarsam x kare eksi bir o da eşittir ne olarak gelecektir? altı x olarak gelecektir. Sonra buraya x küp bölü altı x şeklinde ifadeyi yazdım. X ile x küp sadeleşirse ne olarak gelecektir? X kare bölü altı şeklinde gelmiş oldu. Pay kısmımız bu. Payda kısmında da altı ile x'i çarptığım zaman altı x, bir ile topladığımda altı x artı bir bölü altı olarak gelecektir. altı x artı bir bölü altı şeklinde gelmiş olacaktır. Bölü dedim. altı x artı bir bölü altı. Şimdi paydalar ters çevirdiğimde çarpılacağı için sadeleşecektir. Buradan burada ne kaldı? Pay kısmında x kare, payda kısmında da altı x artı bir olarak ifadem gelmiş oldu. Sonra buradan ne yapacağım ben? altı x artı bir olduğundan dolayı bu ifadeyi karşı tarafa atarsam x kare eşittir altı x artı bir şeklinde gelecektir. X artı biri denklemde gördüğüm yere yazarsam, yani x kare olarak yazarsam x kare bölü x kareden sadeleştirdiğimde cevabımız bir olarak gelmiş olacaktır.